Penaltı pozisyonunda tam 5 dakika penaltıyı inceledi. Sonunda buldu. Ama yediğimiz ilk golde Azubuike'ye yapılan %100 bir faul vardı. İncelemeden maalesef golü verdi. Ben niyetinin, hakemin niyetinin ve VAR'daki hakemin niyetinin, yani dediğim gibi yediğimiz ilk golde %100 Azubuike'ye faul vardı.
Mikrofonda sıkıntı var da.
İncelemedi. Ben de yani VAR'daki hakemin ve orta hakemin niyetinin iyi olduğunu düşünmüyorum ben. Açık ve net söylemek gerekirse. Yani bu mağlubiyeti bir mazeret mi? Ama başlangıcıydı mağlubiyetin. Yani dolayısıyla yenildiğimiz için de üzgünüz tabii.
Hocam bugün Rizespor hiç pozisyon bile üretemedi. İstiyordunuz forvet transferleri falan, çok 10 tane transfer yapıldı ama bugün gerçek anlamda bir pozisyon bile üretemeyen bir takım vardı. Siz de söylediniz kötü oynadı diye. Bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya Samsun iyi bir takım zaten. Deplasmanda da oynuyoruz. Aslında pozisyon yarattık. Özellikle ilk yarıda final paslarında ve doğru ortaları yapamadık. Ama yani nihayetinde girdiğimiz pozisyonları da değerlendirmemiz lazımdı. Özellikle ön tarafın top tutmasını çok istiyordum ben. Çünkü nihayette hücuma çıkmamız için. Onlarda çok kaybımız oldu. Yani söyleyeceğim bunlar. Ama ben gene söylüyorum. İyi oynadığımızı düşünmüyorum. Ama ben sonucu etkileyen bazı faktörler var maalesef.
Hocam taraftar birkaç kez sizi istifaya davet etti, Rizespor taraftarı. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani Rize'de de kendi evimizde de kendi stadımızda da bu olay oldu. Taraftara bir şey demeye gerek yok çünkü onların hakaret ve etmediği sürece teknik direktörle ilgili istifaya davet edebilirler. Normal yani. Normal karşılıyorum.
Hocam, yeni oyuncular da vardı, ara da vardı maalesef tabii yaşadığımız depremden dolayı. İyi oyun olmadığını söylediniz. Bunun nedeni oyuncu kaynaklı mı yoksa teknik heyet kaynaklı mı? Neye bağlıyorsunuz?
Bazen iyi oynarsınız, bazen iyi oynamadan da maç kazanırsınız. Bunları da yaşadık. Ya futbolda bunlar oluyor. Çünkü nihayetinde bir seri yakalamıştık. Maalesef çok üzücü bir olay yaşadık ülke olarak. Çünkü nihayetinde bizler de insanız. O olayı orada yaşamadık ama televizyon başında haberlerde izliyorduk. Dolayısıyla o da bizi çok üzdü ama bu bir mazeret değil zaten. O ara vermek belki de biraz da bizi oyun olarak, oyun formatı olarak istediklerimizi yapamadığımızı anlamına geliyor. Ama bu maçlık olay. Ama önümüzdeki maçlar daha iyi olacağını düşünüyorum.
Bundan sonraki hedefi ne olur Rizespor'un hocam? Samsunspor bayağı bir arayı açtı Eyüpspor karşısında.
Süper Lig'e çıkmak olacak. Başka bir hedef yok ki.
Hocam benzer bir soru olacaktı. İlk ikideki takımlarla 3, 4, 5, 6, 7 arasında puan farkı ciddi oranda açılmış durumda. Çaykur Rize'nin buradaki konumu nasıl, neyi hedefliyor? İlk iki şansı sizce devam ediyor mu?
Ligin sonu gelmedi ki. Yani ligin sonu <laughs> gelmedi. Siz şimdiden herhalde 1-2'yi yaptınız.
Çok az var hocam.
Bundan sonraki playoff oynar. Göreceğiz bakalım ligin sonunda ne olacak. Ligin sonunda ne olacağını göreceğiz. O zaman tekrar konuşuruz sizle. Tamam.